Şu an ekranda sıfır sıfırda mı?
Evet.
Merkez Avrupa serverları hala da bug'lı mı cidden ya?
Ha giriyorum, okey.
Serverları bug'lı.
Ee, Zidendorf.
Şu an videoya başladın mı Alihan abi?
Cöp. He. Oo elli F P S ne oğlum?
Alihan abi.
Bu F P S ne oğlum?
Ben Standoff ne yapmış emülatörlere ya? Ya ben de çok düşüyordum.
Cinsel borno yaşatmışlar.
Abi bir de sıksana duvara bak, böyle toz çıkart etraftan, bak nasıl düşüyor F P S'in.
Bir bok düşmedi Kayra. Göt oldun sanki sen.
Ben de düşmüştü Alihan abi.
Oha oha be. Ya abi şu adamın tipini çok hoşuma gidiyor. Burayı o remix'i koyacağım bir daha yine. O şeyi, montajı.
Hangi montaj? Galiba Alihan abi. O kadar mimlere hakim değilim ama galiba.
Abi adam koyayım. Headshot Machine Zantares geliyor karşıya zaten.
Taşıyacağım seni şimdi Alihan abi, sakin.
Kara sen önce
Ben önce ne Alihan abi, ayıp ediyorsun.
Önce videoya sonra sana gireceğim. <clears throat> Herkese merhaba millet. Ema Lo ben bugün sizlerle YouTuber'larla Yoldaş'ın ilk bölümünde birlikteyim. Amına benim videomu çalmış demesin agalar diye bildiğiniz gibi resmi olarak Yoldaş'ın çıkmasını bekliyordum. Yanımda Kayra ablam var. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk Alihan abi.
Yeah, yeah. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J.
Kayra bugün yine kimin hakkını şey yaptın, gasp ettin?
Vallahi yirmi beş kişi sesteydi. Bekliyordu. Ben bir anda girdim. Galiba iki yüz kişinin hakkını yedim Alihan abi.
Kayra maybe long.
E, bir tane long <laughs> nereye deniyor bu arada? Ben infoları bilmiyorum.
Kayra ben de bir tek long'u biliyorum, başka bir bok bildiğim yok zaten.
İşte neresi orası?
Long şey. Base A F K'yla vurdum. Base'inde base'inde.
Diğeri de base'de biliyorum. Rushlıyorum Alihan abi.
Acı çat vuruyor ya. Kestik burayı bu arada. Kara gördün götünden.
Burayı da kesin Alihan abi. Aa, adam oyundan çıktı.
Easy win abi. two versus one easy win moment. Adamı, adamın sezon bir ile sezon ikisi.
Aşağı mı atladı o?
K D'sine bak skirt. Adam gold, adam gold dörtmüş.
Yeah!
Genel istatistikleri nerede? Adam leş bir oyuncu lan. Niye bu kadar şey ki ben anlamadım. Dayıyor bana.
Alihan abi rahatsız şey.
Akir abi bak bana bakayım bir.
Konuşamadım. Efendim Alihan abi.
Bana bak bir bakayım bir. Azıcık kaf.
Yakışıklı mıyım Alihan abi?
Oğlum tipine sıçayım. Ant-Man'e benziyorsun lan. Buraya Ant-Man'i koydum bu arada.
Üzüldüm Alihan abi, yakışıklı mıyım? <laughs> Tamam da tek adamla biz zorlanmayacağız ki.
İşte Ezvin video için azıcık şaklabanlık yap bakayım. Çatıda.
Hele sizdeki.
Yukarıda yukarıda. Balkonda adam.
Gördüm gördüm abi. Gel lan buraya. Abi ağzıma sıçıyor. Abi kazanacağız diye ben saldım, yoksa biliyorsun. <laughs> Ali abi ne yapıyorsun?
Elimin ayarına sıçayım. Nasıl ya? Burada duydum adamı.
Ya oru... Ya abi adamı orada duydum ben.
Nasıl oraya gitti lan?
Ben kulaksız mıyım oğlum?
Ben de sesler kısıktı Alihan abi.
Ne yapayım? Oy çık çi çıkıl amına neyse.
Ne yap?
Oy çıkıl Osman.
Sen iki tane yanlışlıkla silah mı aldın?
Şşş. Kara boost, kara boost, kara boost geç buraya.
Adam evden geliyor.
Karacım şuraya geç.
Çık bura. Tam da adam bu taraftan geliyor.
Tam boost, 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 okey boost.
Tamam. Alihan abi hadi bir karar verelim. Çıkar çıkmaz one tap yemen yok mu bu arada ya?
Göt, götü kolla, götü kolla, götü kolla. Sen götü kolla.
Hangi götüm Alihan abi?
Sağ götümü.
Nereye bakarsam götün arka tarafındadır Alihan abi, o yüzden.
Ne yapayım? Adam ta arkadan dolu olabilir la.
Nereye bak? İşte ben iki tarafa aynı anda bakıyorum. Değil mi ya? Hangi götün?
Burada, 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 burada. Vurdum, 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 vurdum evde.
Hangi götten geldi?
Göt, göt doksan iki tane vurdum, elli beş saydı iyiymiş. Sağda, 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 sağdan çıktı.
Şuradan gelecek büyük ihtimal.
Solda yine. Abi yankı buglu bence ha.
Bak Alihan abi.
Her yerden ayak sesi geliyor amık oyununda. Kara bir hit. Bir hit vursan ölüyor. Bir tane la, bir tane oğlum.
Dur Alihan abi, heyecanlandırma.
Helal. Helal. Ez yazalım mı? Dur dur dur. Boyun başlayınca ez yazalım.
<laughs>
Ez. <laughs> Adam ana bacı sövüyor bize şu anda. Şşş, çakılır mı?
Çerez.
Kara ben balkon çıkayım.
Çıkmadan vurabilirsin Alihan abi, dikkat et.
Hiçbir bokum yapamaz kardeşim. Ben e ema lo olduğum için arkadan gelebilirim. Kadar arkadan gelinebilir.
Tam da orası önü öyle koyuyor Alihan abi.
Sessiz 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 adam.
Aa burada burada burada.
Bambu mu nerede? Long mu?
Ha. Hop bu eli al otuz bir yapalım.
Sessiz. Bu oyunun ayak sesleri buga girmiş abi. Yankıyı getirdiklerinden beri. Böyle bir ayak sesi yok amık.
Bu beta da zaten, kapat onu Alihan abi. Aşağıdan sıkıyor, aşağıdan sıkıyor. Aşağıdan.
Nasıl aşağıdan sıkıyor lan burada? Ben nereye öldüm?
Aşağıdan geldi mermi bu arada.
Ben nereye? Ben nereden öldüm?
Yukarıdan çıktı vurdu seni.
Ben de bir saniye dondu ve öldüm ben. Abi arkadaşlar şimdi niye standoff iki videosu çekmediğimi anlamışsındır. Çekmeyeceğim ya.
Bu arada mermiler ben.
Şu oyun, şu oyun düzelene kadar çekmeyeceğim abi ya. Senin yankısını da amını da sesini de ya. Kapat ya. Koyayım.
Videoyu mu kapadın Alihan abi?
Hayır şeyi kapattım. Yankıyı kapattım. Her yerden ayak sesi geliyor oğlum.
Ha.
Yankıyı kapattım, F P S düştü. Buruk moment. Ölme ölme, U S B'yim karı. Tam silahını bana ver şimdi. Burayı tut sen ölmeden.
Bunda da vururum Alihan abi.
Ölmeden orayı tut sen.
Canı çok az ne?
Sessiz. Pişt.
Tamam.
Oyun dondu yine ölüyordum ha. Söverim ha. Axelbolt yapacağın oyuna söverim bak. Bu ağacın üstüne niye çıkamıyor? Kara atayım mı drop?
Yok yok var bende para Alihan abi, sağ ol.
Şu silah hiç hoşuma gitmedi. O kadar hype'landık bok yere ya. Şu tutuşu leş, çekişi leş. Kara ben götten gidiyorum be.
Tamam Alihan abi.
Burada yok.
Adam gene longda. Ve bu sefer Iko galiba.
Okey. Oyala bakayım. Oyaladın mı?
Ya hala orada.
Bir çıksam şuradan bir de. Çok daha güzel olacak da çıkabilsem. Kutulu kaydırması öyle.
Ya göt çıkar çıkmaz vurdu beni ya.
A e M arkadan geldi. Amına. Aynen. Evet. Kara longu bana sal koçum.
Alihan abi. Neyi? Tamam.
Can çekişiyorum resmen ya.
<laughs>
Oğlum ağaçtan pembe yaprak düştü, şey zannettim, adam zannettim lan.
Bir de video çok sakin geçiyor.
Yo, çıldırıyor. Hala buradaysan söverim.
Aa!
Nerede? Pencere mi?
Yukarıda pompalı aha, yakınlaşma. Göt herif.
Abi map o kadar boktan ki her yerden gelebilir ki adam.
Ya o kadar gelme potansiyeli yok aslında değil mi?
Var Kayra.
Çaktırma. Sadece girmeden önce map güzel demiştim diye bunu savunuyorum. Adam aşağıdan geldi. Öldü.
Ez.
Azıcık kill al, Allah up diyecektim de baktım aynıymış.
Kayra ben senden daha iyi oynuyorum. Üç kere M V P A B olmuş.
Ya ben videodasın diye sana kill salıyorum Ali abi. Alamayınca ben alıyorum.
Kayra bir bana baksana.
Ne kadar da bakacağız Ali abi.
Kayra bu senin gerçek tipine cidden benziyor biraz ha. Sakalı kes.
Ya Ali abi sen her şeyi bana benzetiyorsun zaten.
<laughs> Ya vallahi benziyor bu. Gel ikimiz de A K'dan gelelim.
Araba görüyor bu sana <laughs> benziyor diyor.
Kayra şuradan geçen kamyoneti görüyor musun? <laughs> Sana benziyor.
Mount Blade oynarken bir tane bebek görüyor, onu bana benzetiyor.
<laughs> Korusana.
Adam tek başına C C'de sıçacak bu arada Ali abi, ben bıçakla diyorum.
Abi ben her ben her ateş ettiğimde abi ölüyorum. Donuyor oyun.
Bak Ali abi ben o kadar kolay sakin oynuyorum ki bıçak atıyorum bak. Ali abi eğilince sende de ne şey gözüktü öyle.
<laughs> Ya tipe vallahi Kayra yemin ediyorum sana benziyor. <laughs>
Ali abi <laughs>
Please, please help.
yeter ya. <laughs>
<laughs> Please help. Abi aga be. Kara sen mi geliyorsun? Kara sen gelmiyormuşsun.
Aşağı ooo.
Ben gelmiyorum desene bana.
Tamam. Tamam da ben de gidiyordum bir yerden. Sesi nereden aldığını soracaktım sana.
Evde pompalı aga solda yakın. Salla sal böyle alsın. Alsın la. O fukara alsın la.
Tamam bak bundan sonra salır.
M kırk falan alalım.
M kırkta ben iyiyim bu arada Alihan abi. Hemen götüm kalkıyor.
Sen oradan git, ben şuradan gideyim.
Bence adam buraya rushlayacak. Çıkarsa vurayım mı salalım mı Alihan abi?
Ya vuracaksan vur, sen bilirsin ama M kırk oynuyorsun. Headshot deneyelim ama.
Adam sağdan rushlıyor duyuyorum.
Sağ neresi Kayra?
Ya benim buralarda galiba.
Ben side'dayım.
Ya da olmayabilir.
Ben side'dayım. Kimse yok burada.
Bak adam burada. Ya adamın önünde oturdum kalktım. Geldi pompalıyla ağzıma sıktı. Utanmaz herif ya. Abi sen niye koma J komando takmışsın?
Eldivenle uyumlu.
Ne? Ha tamam tamam.
E,
Anladım abi.
pompalı ibnesi değil mi o? Abi tek attı ya. Neyse videoyu uzatmayalım abi. Hadi.
Değil mi değil mi? Abi oralar tehlikeli ya.
Kayra şuraya birer nade atalım bak, adam patlayacak bak. İzle bak. Ya Allah bismillah.
Neyi de almadım Alihan abi.
Bu. G G.
Ali abi sen galiba sarı dolar yemek için çok uğraşıyorsun. Oo!
Yek.
İçime girdi ama canım gitmedi.
Ne oluyor lan? Adam altımızda. Oy.
Zıplarken vurdum bu arada biliyor musun Alihan abi? Benziyor mu bana? Hadi söyle rahatla.
Yok bu serke diye bu serke benziyor. Aa Gold ikiymişim ben lan.
Alihan abi az önceki yere Kayra'ya <laughs> benzeyen diğer fotoğraflarda arabalar falan geçsin. O eksi on bir mi?
<laughs> Ney?
Eksi on bir yedim ben.
Abi bu oyunu çok seviyorum ya.
Ben de ben de. Bayılıyorum.
Neyse, video bitti. Akir abimin kanalı açıklamada.
Video bitti. <laughs>
Abone, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'da bir post atacağım, ona bakın. Ee, teşekkürler, aferin bana, aferin. Adama yirmi beş veriyor yenilince. Abi ben bu oyunu çıldırtıyor beni ya.
Alihan abi kazandık az önce, eksi on bir yedik. Farkındasın değil mi?
Biliyorum biliyorum, böyle oyunu kafam girsin ya gerçekten. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.